Alper Nergiz bizimle birlikte. Alper Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Murat Bey.
Çok teşekkürler. Alper Bey, hemen bugünkü hareketi sorarak ya da aslında dünden başlayarak 2 günlük, 1,5 günlük borsa performansını soralım. Donald Trump'ın seçildiğinin netleşmesiyle beraber 5 Kasım'dan itibaren 8600 puanlı seviyelerden başlayan bir hareket şu geride bıraktığımız güne kadar 9 Kasım'da yanlış hatırlamıyorsam 10.257 puan kapanışının ardından hafif bir düzeltme diyeceğim.
Evet.
Düzeltme mi, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu hareketi?
Evet, biraz belirttiğiniz gibi düzeltme hareketi gibi gözüküyor. 8600 civarlarında taban oluşturmaya başlamıştık. Sonra ABD seçimleri oldu. Trump'ın kazandığını açıklamasından sonra bölgedeki jeopolitik riskin düşebileceği beklentisi ve Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlayabileceği beklentisi borsada yeni bir hikaye yarattı ve 10.000 puanlı seviyelere kadar çıktık. Teknik olarak 10.200 seviyelerinden bir düzeltme hareketi bekleniyordu. Biraz bu seviyelerde endeksin yorulduğunu, 8600'den başlayan çıkışın yorgunluk gözleniyor. Bunun biraz 9000'li seviyelerde tekrardan bir dengelenme, tekrardan bir alım olma ihtimali gözüküyor. Çünkü düşüşlerde işlem hacminin de açıkçası düştüğünü gözlemliyoruz. Yatırımcıların çok da satmaya istekli olmadığını görüyoruz. Tabii bu dönemde Suriye'de önemli gelişmeler oldu. Hani Türkiye'nin Orta Doğu'da açıkçası eli güçlendiği gözüküyor. Bölgede biraz daha söz sahibi ülke konumuna geldi. Dün ABD Başkanı seçilen Trump da Türkiye ile ilgili olumlu açıklamaları oldu. Bu önümüzdeki dönemdeki Türkiye-ABD ilişkileri açısından da tabii pozitif. Fakat içeride de işte hem belediyelerle ilgili bir takım açıklamalar oldu. Siyaset her zamanki gibi yine zaman zaman ön planda. Bu tür gelişmeler de var. Ama borsa genel olarak ekonomik anlamda bakarsak bu yıl faiz ve TL enstrümanları yenmeyi başaramadı. %35 civarında şu andaki bir yıllık çıkış. Mevduat faizlerine baktığımız zaman 50 civarında, enflasyon 47. Bu yıl TL enstrümanlara yatırımcıların daha fazla ilgi gösterdiğini gözlemledik. Ama 2025 yılında hem jeopolitik risklerde düşüş, hem faizlerde düşüş, hem Fed'in hem Türkiye'deki faizlerdeki düşüşler inanıyoruz ki borsada daha yüksek seviyeleri görmemizi sağlayabilir diye değerlendiriyorum.
Alper Bey, yarın akşam Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı ve elbette Jerome Powell'ın açıklamaları, noktasal grafikler derken önümüzdeki haftada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu iki arada bir derede, ondan sonra da zaten yılbaşı biliyorsunuz. Hani yılbaşına kadar olan dönemde yine böyle dar bir bantta sıkışık bir seyir mi tahmin edersiniz? Çünkü şöyle birkaç hafta öncesine bakacak olursak daha yüksek seviyelerde düşünülüyordu yılı tamamlama adına.
Evet, en son gördüğü nokta 11.500 seviyeleri. Aslında hala oraları görme ihtimali var. Çünkü düşüşlerin çok güçlü olmadığını açıkçası görüyoruz. Hacmin düştüğünü görüyoruz. 8600-10.200 aslında kısa sürede bir önemli bir prim yaptı. Bu yeni bir hikayeydi. Tabii hem ABD'den gelen pozitif mesajlar, hem faiz indirimleri, FED %100'e yakın yarın bir faiz indirimi bekleniyor. Bizde ekonomistler bölünmüş durumda. Faiz indirimi bekleyenler de var, ilk çeyrekte bekleyenler de var. Ama bir de tabii asgari ücret tartışmaları gündemde. Sayın Bakan mecliste yaptığı konuşmada 45 civarında enflasyonun beklendiğini söyledi, yıl sonu enflasyonun. Dolayısıyla tabii faiz eğer Merkez Bankası'nda beklense bu yöndeyse faiz indirimleri gelme ihtimali yüksek diye değerlendiriyorum. Tabii bunlar borsa için faiz indirimlerinin başlayacak olması, yeni hikayeler satın alması ki henüz tabii başkan göreve başlamadı, ABD başkanı, ama jeopolitik risklerde hem Lübnan, İsrail, hem Ukrayna ve Rusya, işte Suriye'deki son gelişmeler biraz daha tansiyonun düştüğünü gözlemliyoruz. Bunlar da piyasanın 2025 için bize beklentilerin daha pozitif, daha yeni zirveleri görebileceğimizi destekler nitelikteki açıklamalar olduğunu değerlendiriyorum.
Alper Bey, son bir dakikamız, altın fiyatlarına ilişkin de kısaca yorumunuzu rica edeyim. Fed toplantısını ve kararını da göz önünde bulundurarak.
Evet, altın da özellikle gram altın enflasyon da üzerinde %50'yi aşan oranda bu yıl prim yaptı. Bunda tabii ons altının %25'in üstündeki priminin de etkisi var. Altın jeopolitik risklerden bu sene oldukça beslendi. Eğer buradaki jeopolitik risklerdeki azalmayla beraber bir miktar altında daha dengeli bir fiyatlama görüyoruz. Özellikle bu yıl gerçekten önemli primler yapmıştı. Ama bir miktar orada da kar realizasyonu görüyoruz. Bu seviyelerde ons altın 2650, gram altın 2900 seviyelerinde. Önümüzdeki dönem tekrar gramda 3000'li seviyeleri görebiliriz. Fakat altın yatırımcılarının bu sene için merkez bankalarının alacağı pozisyonlar önemli. Tabii burada dijital paralar da Önemli noktalarda primler yaptı. Biraz altının bu dönemdeki daha yüksek noktalara gelmesini açıkçası biraz onlar da bizim TL mevduat ürünleri nasıl borsayı alternatif, orada da kripto paralar biraz altına alternatif oldu bu sene için.
GCM Yatırım Genel Müdürü Alper Nergiz, çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz ve sorularımızı cevapladığınız için. Mutlu günler diliyorum ve de piyasa ekranının sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Tekrar birlikte olana dek hoşça kalınız, mutlu günler.